Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda Warhammer üç e, oyununda karşılaşacağımız ana factionlardan, fraksiyonlardan birisi olan Kislev'i tanıtacağız. Sizlere söz verdiğim gibi Warhammer evreninde geçen e, ırkları, o ırkların kahramanlarını ve ünitelerini orijinal Warhammer kitaplarından e, yararlanarak anlatacağım. Biliyorsunuz bir Games Workshop markası Warhammer e, ve e, her fraksiyon için e, minyatür boyama kitabı e, olarak e, çeşitli kitaplar çıkarıyorlar. Biliyorsunuz ki Warhammer zaten bir minyatür boyama aktivitesi, bir hobi olarak önce başlayan bir olay. Daha sonra Dungeons and Dragons'dan, Zindan Ejderha'dan alışık olduğumuz birkaç kişilik e, macera ekibiyle yola çık- çıkılan e, masaüstü rol yapma oyununu e, masaüstü orduların savaştığı, devasa orduların savaştığı bir e, taktik, stratejik e, ne diyelim rol yapma oyunu haline getirdi. Yani devasa orduları, fantastik e, kahramanların ve e, birimlerin birbiriyle kapıştıkları, büyülerin havada uçuştuğu, tabii çoğu hayalimizde gerçekleşiyor bunların, masaüstü e, bir e, oyun. Biliyorsunuz bunun özü bu. E, ülkemizde de çok fazla yaygın değil. E, niş bir e, faaliyet, bir hobi. Niş olmasının sebebi e, öncelikle tabii ki fiyatların çok yüksek olması. Bu minyatürlerin e, yurt dışından ithal geliyor. E, boyalar ithal geliyor. E, hem çok pahalılar, ufacık parçalar bile çok yüksek meblağlar tutuyor. E, hem de e, bu orduların savaştırılması için bu setleri toplamak falan bayağı bir e, pahalı. E, yani özellikle gençler için, ki genç kuşak daha ilgili bu konulara, onlar için e, pahalı gelebilir. Aslında bu tarz Warhammer'ın daha popüler olan kırk K versiyonu biraz daha böyle otuz yaş, hatta otuz yaş da demeyelim, otuz beş kırk yaş ve üzeri e, üzerindeki e, oyuncular için, o nesil e, için e, popüler olan bir aktiviteydi. Yeni nesil biraz daha böyle internetle doğmuş nesil veyahut da doğduğunda evinde bilgisayarı olan, internete erişimi olan nesil biraz daha dijital bir dünyada yaşıyor. Dolayısıyla bu tür minyatürleri biriktireyim veyahut da daha önceden kart oyunları vardı, kartları biriktireyim gibi hobileri fazla yok. Belki o nostaljik kısım olmadığı için ileride parayı bulduğunda da bu tarz şeylere para yatırmak istemeyebilir. Ama yurt dışında özellikle çok büyük fanları var. Bunun özellikle Reddit sayfalarına bakabilirsiniz veyahut da işte E, resmi e, sayfasına bakabilirsiniz Games Workshop'un. Çok geniş bir kitleye hitap ediyor. Pekala. Sözü fazla uzatmayalım. E, videonun konusu Kislev olacak. Kislev'le ilgili e, fraksiyon bilgisi, faction bilgisi vereceğiz. Başlangıç düzeyi e, olacaktır. E, Kislev e, Warhammer ikide var mıydı? Fraksiyon ve faction olarak seçilebilir, oynanabilir bir ırk faction olarak yoktu. Ancak biliyorsunuz ki e, Empire'ın, imparatorluğun kuzeydoğusunda Kislev e, ve Prag gibi e, şehirler vardı. İşte Kislev ve Prag e, bu Kislev faction'ının, fraksiyonunun, faction diyelim videonun devamı boyunca, Kislev faction'ının e, önemli şehirlerinden e, ikisiydi. E, ancak normal nötral e, şehirler olarak yer alıyordu. Özel birimleri yoktu. Kislev e, faction'ı esas olarak e, bir Slav faction'ını andırıyor. Yani e, günümüz dünyasına sürekli atıflar ve oradan ilham almalar vardır Warhammer evreninde. İşte Kislev'de bir e, Rusya, Polonya, e, Doğu Avrupa'daki halkların karışımı gibi e, düşünebilirsiniz. Burada Rusların birimleri var. Tarihteki Rus ordularındaki savaşçılar var. Polonyalılar var. Özellikle burada görüyorsunuz e, kanatlı husar, e, winged husarlar var. E, zaten Boris isimler, Çariçe Katerina var. Mesela Çariçe direkt ismi, kral veya kraliçe değil. E, Rusların simgesi olan ayı var. Ve yine birimleri göreceğiz. Kosaklara benzer birimler var. E, Moğolların e, atlı okçuları var. Mounted Archer'lar ki e, Moğollar biliyorsunuz e, Moskova'yı ele geçirebilen ve elinde tutan e, tek millet diyebiliriz. Yani Rusya'yı ele geçiren, işgal eden bir millet. Dolayısıyla Rus etkisi de var. Rusya tarihinde Moğol işgali dönemi de vardır. Ee, işte e, Ruslar, Polonyalılar, e, dolayısıyla Ukraynalılar ve Kosaklar, Kozaklar yani Moğollar, bunların karışımı olan bir faction arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım fotoğraflardan biraz inceleyelim. Fotoğraflar dediğimiz şeyler de özellikle minyatürlerin fotoğrafları ve oldukça hoşunuza gidecek şimdi gördüğünüz zaman. Icy Realm of Kislev breeds tough and hardy people. İşte buzlu e, evreni Kislev'in e, sert ve sert ve işte dayanıklı insanları beslemektedir. E, zorlu bir iklimi vardır ve kuzeyden gelen kaos çoraklarından gelen, ki böyle çevrilmiş oyunda da, soygunculara, raiderlara, baskıncılara karşı direnir. Özellikle e, Demon'lara karşı, Chaos Demon'larına karşı mücadele e, veriyor. Aslında şeye de benzetilebilir. Yani Polonya etkisi olduğu için ve Winged Hussarlar da bu oyunda olduğu için Türkler nasıl bir düşman olarak Viyana'yı kuşatmaya geliyorlar. Ee, Avrupa'yı ve Hristiyanlığı Polonyalılar kendilerini kurtardığıyla övünürler. Bu da onun gibi. Türkler her zaman zaten ya bir ork ya bir şeytan ya bir kötü adam rolünde düşünülebilir. Ama böyle bir Türk etkisi yok. Yani Türklere direkt bir atıf yok. Biz hep şunu arıyoruz. Warhammer evreninde Türkler e, hangi ırk, orklar mı vesaire mi bilmem ne mi? Ünitelere baktığımız zaman e, Yeniçeri ünitelere bile olan bir faction var aslında. Arabi diye bir faction. Warhammer ikiye gelmedi. Şu an Warhammer üçe gelebileceğiyle ilgili dedikodular var. Kesin bir resmi bir açıklama yok. Ama onun da e, faction kitabına baktığımızda işte uçan halıyla giden bir birim var. E, işte e, Alaaddin'in lambasından çıkan cine benzer bir şey var. Halife büyücüdür, bilmem nedir. Değişik değişik e, Orta Doğu etkisinde karakterler var. Orada Memlükler var ki Kölemen Türklerdir. E, ve direkt Yeniçeri savaşçıları var. Sarayda sultanın koruyucusu olan. Dolayısıyla ünite olarak aslında biz Arabi'ye çok benziyoruz ama Batılıların gözünde her zaman Türkler düşman algısı olduğu için biz acaba orklar mıyız? Yani greenskinler miyiz? Yoksa burada e, Khorne muyuz mesela Demon'larda? Bunu sürekli tartışıyoruz. Evet, şimdi e, şehirlere bakalım. Land of Kislevites, Kislevlerin e, toprakları. Dediğimiz gibi Hortum'un kuzeydoğusundaki topraklar bunlar. E, Kislev şehri burada ve de Prag var biliyorsunuz. İmparatorluk burada. Silvanya, vampir kontlarının diyarı. Daha kuzeyde de işte Kaos e, çorakları var. Pekala. Üniteler bunlar. Minyatür boyama faaliyeti olduğu için bunlar boyanmış halleri. İşte şeyden çıkıyorlar. Çariçe'nin sarayından çıkıyorlar. Kislev e, süvarisi e, merkezlerinin etrafında işte patrol yapıyorlar. Volta atıyorlar, koruyorlar orayı. Kislev kalender, Kislevlerin takvimi, bitmeyen savaşlar. Burada aşırı lore var. Burada kronolojik bir şey. Tarihindeki önemli olaylar. Gospodarin kalender diyor. Gospodarin de muhtemelen Rus tarihindeki bir takvim olabilir. Ona bir e, atıfta bulunuyor olabilir. E, şuraya baktığımızda bu herhalde e, Çar Boris. Evet, Çar Boris bir saldırıya liderlik ediyor diyor. Evet, gördüğümüz gibi zaten Winged Hussarlar bunlar. Şunlar da Polonya'nın noble'ları, soylularına çok benziyor tip olarak. Kislev e, ittifakları diyor. İşte Wood Elf'lerle ve diğer e, cücelerle olan ittifaklarından falan bahsediliyor. Kislevlerin dini.
Mesela Beer God Ursun oyunda da karşılaşılacak bununla. Ayı Tanrı Ursun kültü falan var. Ee, people yani Kislev halkı nasıldır? Ee, two nations in one, yani iki tane nation var ama birler diyor. Bu ne böyle, Azerbaycan ve Türkiye gibi bir şey. İki devlet tek millet muhabbeti. Ee, Prag şehri. Major Gods of Kislev. Kislev'in büyük tanrıları işte Ursun, Daz. Bunlardan bahsetmiş. Halkın genel özellikleri e, nasıldır, nedir? Ne yerler, ne içerler, dostları, düşmanları, kutsal günleri, sembolleri falan filan. Diğer taptıkları şeyler demiş. Evet, ünite birimleri. Ünite birimlerinde e, işte Kislev milleti Çarlar ve Çarinalar tarafından yönetilir ve e, Çarina Katerin de e, Ice Queen, buz kraliçesi olarak bilinir. Babası Çar Boris Boka'dır. E, güçlü, korkunç bir savaşçıydı. Ayı tanrısının e, takipçilerinden birisiydi ve Boris Ursus veyahut da Radi Boka, yani Red Boka olarak e, bilinirdi diyor. Evet, tabii ki Rus etkisi olduğunu görüyoruz. Ruslar bu oyuna bayılacaklardır dolayısıyla. E, çoğu Kislev'in e, askeri ünitelerinin meşhur e, kanatlı mızrakçılar, kanatlı hussarlar değil de kanatlı mızrakçılar diyor ama tip olarak, görüntü olarak aynen e, şeyler, hmm, Polonyalıların kanatlı e, hussarlarıdır. Bu arada kanatlı hussarların da bizim Osmanlı'daki delilerden etkilendiği bilinmektedir ama bunu pek söylemezler. Polonya'nın o döneminde e, Türk e, Türk modası vardır. Giyimlerinde, kuşamlarında bize karşı mücadele edebilmek için bizim gibi savaşmak gerektiğini düşünürler. Dolayısıyla bizim savaş taktiklerimizi almışlardır. Bizim kılıçlarımızı almışlardır. Mesela Karabela diye bir e, kılıçları vardır. Bu kara beladır. Yani Dark Trouble diye belki şey yapılabilir. Karabela. Bugün halen Polonya'da bir güvenlik şirketinin adı mesela. Onun dışında e, bıyıklarının modeli bile, bıyık bırakmak bile normalde biliyorsunuz Avrupalılarda çok öyle bıyık yok. Bıyık dediğiniz zaman Osmanlılar, Türkler akla gelir. E, işte burada da bıyık bırakma modası e, bile o dönemde etkili olmuş. Yani Türklerden çok etkileniyorlar. Bizim işte ucu eğri kıvrık e, kılıç tipleri, miğferlerinin modelleri vesaire zaten e, dönemin Osmanlı askerlerinin giyim kuşamına çok benziyor. Ki o dönemde Osmanlılar Karadeniz'in kuzeyinde Kırım Tatarlarına da e, hükmediyorlar. Osmanlı'nın vassalları onlar. Dolayısıyla hem Osmanlı ordusuyla hem Kırım Tatarlarıyla sürekli böyle bir savaş ve mücadele halindeler. E, savaş mücadele sürekli olmuyor. Arada ticaret oluyor, kültürel etkileşim oluyor. Dolayısıyla Türklerden etkileniliyor. E, Neyse, konuyu fazla uzatmayalım. Bu gerçek tarihin de ötesinde ve ondan etkilenen bir fantastik kurgu. Ee, aslında bunlar e, Winged Lancer'lar eski Gospodar soylularının çocuklarıymış ve onlara Griffon Legion Lejyonu deniliyor. Griffin'le bir ilgisi var mı? E, tam olarak bilemiyorum. Daha önceleri işte en e, böyle zengin şövalyelermiş. E, imparatorlukta savaşan kişilermiş falan filan. E, onun dışında e, yayan giden okçu ve baltalı birimler var. Atlı okçular var. Nomad Tribes'tan, yani göçebe kabilelerden. Bunlar da doğudaki işte Moğollar olabilir, Türk kavimleri olabilir. E, göçebe e, atlı okçu savaşçılardan alınmış mesela. Genel olarak ordu tipi böyle. Kislev boyarları ki boyarlar e, soylulardır. Doğu Avrupa'da Romanya'dan tutun, işte Moldova'dan tutun, asıl özellikle Rusya'daki e, soylulara, yani soylu şövalyelere, Fransa'da nasıl soylu şövalye süvaridir, e, şeyde de Rusya'da da boyarlar e, böyledir. Kosarlar dediği Kosaklar aslında. Cossacks ve Hussar kelimesini de birleştirmiş olabilir. Böyle kelime oyunlarını çok yapıyor Warhammer'ın yapımcıları. Winged Lancer'lar zaten bizim bildiğimiz klasik e, şeyler. E, kanatlı hussarlar. E, bu arada bazı bilgiler için Warhammer'ın Rulebook kural kitabına da bakın diyor. Sayfa seksene bakın diyor. Zaten şunların tipleri direkt e, Ukrayna kozaklarına benziyor. Griffon Legion e, bu e, işte Çarina'nın doğrudan koruyucusu olan en üst derecede e, üst düzey e, Winged Hussarların, e, bu oyundaki Winged Lancer'ların e, ataları. Pekala, bakmaya devam edelim. Ungol Horse Archers da Mongol Horse Archer'lar, yani Moğol atlı okçuları. E, tiplerde belki biraz daha çekik gözlü mü diyeceğim. Hayır, biraz daha böyle işte e, Kosakların tiplerine benziyorlar. E, ama aslında şuradaki bilgiyi de okuduk, okuduğunuz zaman e, bunların işte atlı okçu olduklarını görürsünüz. Özelliği Fast Cavalry'dir. Griffon Legion'da Winged Hussar'ın biraz daha elit hali. Zaten şu birimleri gördüğünüz zaman Total War'a çok uyumlu olduğunu da e, bu sistemin e, anlayacaksınız. Neden doğru bir tercih olduğunu, War, bir Total War e, oyunu olarak doğru bir tercih olduğunu görürsünüz. E, evet, ally'ları kimler? Bunları falan göster gösteriyor. Kislev'lerin ally'ları ve kahramanlara geçelim. E, Kislev Boyar falan filan neyi göstermiş? Mesela bunlar bir de ünitelerin şeyleri. Bu bir e, maketlerle oynandığı için bu oyun e, minyatürlerle. E, dediğim gibi masa üstünde e, bu orduları, bu birimleri kapıştırabiliyorsunuz.
Points ve models var. Kaç işte puan olduğu falan. Ee, bu oyunun nasıl oynandığı, yani minyatürlerle nasıl oynandığına ilişkin e, internetten bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yani bu sadece bir boyama ve koleksiyon yapma, böyle vitrinde göstermelik minyatürler de değil. Bu orduları koleksiyon yapıp e, işte puanınıza göre e, bunları sahaya sürüp birbiriyle savaştırabiliyorsunuz. Ellerinde böyle mezuralar, zarlar e, oynuyorlar. Bayağı lüks bir hobi. Pekala. Buz Kraliçesi ve Çar Boric, Boris, Kislev, Kislevlilerin özel karakterleri. Bunları anlatıyor. Ee, işte Çariçe, Çariçemiz Katerina e, burada görüyoruz. Kendi yıllarına göre, kendi evrenine göre iki bin beş yüz on yedide yerleşmiş. E, Kosarların e, savaş alanına sürüyor ve desteği var. Bir büyücü kraliçe bu zaten. Karşısında da Demon ordusu gibi gözüküyor. Ee, Çarina Katerina'nın özelliklerini görüyoruz burada. Ee, eski Han Queen'leri, Han kraliçelerine benziyor falan diyor. Yani bayağı böyle bir Orta Asya ve e, işte Sibirya, e, Moskova çevresindeki Doğu Avrupa'daki Rus ve Slav kültürlerini böyle bir karıştırıp Kislev diye bir faction yapmışlar. Buz Kraliçesi, Crystal Cloak, Fear Frost, Protectors of Han Queen, Beloved of Kislev ve Ice Magic gibi büyüleri var. Bakalım oyunda bunların hangilerine rastlayacağız. Ee, göreceğiz. Boris Ursus e, Kızılçar olarak geçiyor. Az önce bahsettik. Bu da e, babasıydı herhalde. E, Ayı Tanrı Ursu'nun takipçilerinden birisidir falan. Bayağı bir şeyler anlatıyor. Çok fazla derine girip hepsini okumayalım. Oyunda da bu karakter var diye e, gördüm. Invading Kurgan. Kurganları e, işte invade ediyor. Kurgan'da Türkler diyebiliriz yani. Bunlar göçebe karakterler. E, Türklere en çok benzeyenler, yani Orta Asya Türklerine en çok benzeyenler e, Kurganlar. Ama İslamiyet sonrası Selçuklu ve Osmanlı dönemindeki Türklere, Oğuz Türklerine en çok benzeyense Arabi birimleri e, bu evrende arkadaşlar. E, Boris Ursus Kızılçar. Pekala ve Kislev birimlerini görüyorsunuz burada. Evet, kutulanmış setleri. Bunlar böyle minyatür şeklinde satılıyor. Siz kendiniz boyuyorsunuz. Gerçekten e, tatlı görünüyorlar. Keşke şu paralar, ki yıllar öncesinin fiyatları muhtemelen bu. Bu paralar olsa da hepsini bir biriktirsek. Bakın her birine işte beş pound'dan falan satıyorlar İngiliz. Kimisi kutu halinde alsan yirmi beş pound. Muhtemelen bu fiyatları bulamazsın. Bu yıllar öncesinin bir kitabı. Şöyle e, maket halinde alıyorsunuz. Kendiniz birleştiriyorsunuz. Sonra boyuyorsunuz. E, daha sonra eğer bir grup bulabilirseniz E, o grubu kaçırmayın zaten çünkü baya güzel vakit geçirirsiniz. Evet, şöyle saha üzerinde de e, kapışabiliyorsunuz. Böyle bir e, şey yapmışlar, sanki yukarıdan bakıyorlar, düşmanı görüyormuş gibi de böyle bir e, manzara yapmışlar. Pekala, kuralları gösteriyor. Ordu kim önce gider? Oyunun süresi altı turn sürüyor. Özel kurallar falan e, görüyoruz. Riders of the Dead, e, ölü atçıları diye de bir e, işte artwork kitabını bile çıkarmışlar. Tabii bu kitaplara e, Warhammer evreniyle de ilgili bir sürü kitap var ama e, İngilizcelerine bile ulaşmak çok zordur bunun sanıyorum ki. Evet ve e, atları boyamayla ilgili bir rehber diyor. İşte referans. Winged Hussar'ları boyamak da güzeldir. Bakın at, atın burnundaki beyazlık veya kafasındaki e, beyazlık için bile e, çeşitli taktikler vermiş. Ice Queen. Evet, atın ayağı. War Paint, savaş boyaları. Bir at boyamayla ilgili şey var. Yani bunları aldığınızda boyuyorsunuz. İsterseniz ekibiniz varsa oyun da oynayabiliyorsunuz. Onun dışında e, gördüğümüz gibi mesela kar e, efekti verebilmek için de çeşitli fırçaları var. Yani ince fırçaların dışında şöyle e, diğer terrainleri yapmak için de e, ayrı fırçaları bulabiliyorsunuz. Adam mesela telden şey yapmış. Kendinize böyle malzemelerle e, yaprakları dökülmüş bir ağaç falan yapabilirsiniz. Bayağı ilginç şeyler var. Yani burada bir el işi de var, el yeteneği de var, sanat da var görüldüğü gibi. Ve showcase mesela korkunç Kislev savaşçı e, ra- rahipleri e, işte inspirational leader, e, ne denir ona, e, ilham veren liderlerdir. E, eski Warhammer kırk bindeki preacher'lardan, vaizlerden e, örnek alınarak yapılmış bir karakter. Tabii kendiniz istediğiniz gibi de boyayabilirsiniz bunları. İlla ki öyle değil. Ee, internette çeşitli modeller var. Dediğim gibi Reddit var, forum sayfaları var. Bunlardan bakıp başkaları nasıl yapmış siz de öyle e, yapabilirsiniz. Bakın gayet güzel görüntüleri de. Sadece şöyle eline alıp oradaki o ince ayrıntılara bile bakmak oldukça güzel olurdu diye düşünüyorum. Bakın tabii bunlara daha da ince, özellikle hero'lara daha da ince çalışılmış. Şuradaki sırtlarındaki e, o kaplan kürkleri, pelerinler falan e, çok ince çalışılmış. Ustalık işleri de var burada. Mücevherine kadar e, Modellenmiş yani bu minyatürler falan. Burada boyama taktiklerini falan da anlatıyor. Kurallara ilişkinde kural kitabında neler olduğunu görebilirsiniz. Bu da arka sayfa Kislev. Pekala. E, kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Kalan zamanda da Total War Warhammer üçün wikisi ki henüz oyun e, resmi olarak e, herkese açık değil. Sadece partnerler yayın yapabiliyorlar şu an. Belki de kısıtlı olarak yapabiliyorlar. E, onun için çok fazla şey bilmiyoruz ama e, ırk olarak Ice Court, yani buz kortu, kort derken buz pisti kort anlamında değil. E, ne denir ona? Buz divanı mı denir? Nasıl çevirdiler bilmiyorum. Great Orthodoxy, Büyük Ortodoksluk. Bu Ortodoksluk deyince Hristiyan Ortodoksluk gibi değil. Aslında Ruslar da Slavlar da Hristiyan Ortodokstur ama e, Polonyalılar gerçi Katoliktir ama Ortodoksluk biraz böyle daha tutuculuk, Sünnilik anlamına gelir. Ursun Revivalist diye bir grup varmış. Ee, evet, burada bunun lore'unu görebiliyorsunuz. Oyundaki lore'u ne kadar aktarılabilmiş, bunları buradan e, görebilirsiniz. Charina, e, Charina Katerin var. Katerina. Boris Ursus var. Oyunda Boris Ursus var. Ee, onun dışında Kostaltin diye Great Orthodoxy'de bir eleman var. Ee, bu iki faction sanırım e, oynanabiliyor. Oyunda şu an ne kadar olacak bunu bilmiyoruz. Ee, diğer yayıncılardan e, gördüğüm kadarıyla da e, oldukça güzel yansıtılmış gibi gözüküyor Kislev. Tabi doğrudan birebir e, aktarmak bu şeyi çok zor. E, çünkü sonuç itibariyle birisi bir bilgisayar oyunu ve Total War evreninin kurallarına göre oynanıyor. Öteki bir masaüstü oyun ve asıl olarak bir minyatür boyama hobisinden kaynaklanan bir masaüstü e, oyunu. E, onun için birebir aynısını bulmak mümkün değil ama olabilecek en iyi aktarım, e, en uyumlu aktarım e, Total War evreninde e, olabilirdi diye düşünüyorum ve oldukça da güzel geliyor oyun arkadaşlar. Bakalım, ben de Xbox Game Pass'ten deneyeceğim oyunu. Steam'de birinci ve ikinci oyunlar var. Üçüncü oyunun Mortal Empires açıldığı zaman da oyunun fiyatı ne kadar olur o zamana bilmiyorum ama e, o zamanda da almayı düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz arkadaşlar. Evet, Kislev Faction ile ilgili giriş seviyesinde başlangıç rehberi diyebileceğimiz bilgilendirme bu kadar arkadaşlar. Genel olarak benim fikirlerimi anlattım. Oyunun mekanikleri, işte hangi büyüler var, kime karşı güçlüdür vesaire, bunları çok anlatmadık. Ee, aslında e, ana kampanyada, oyunda e, bu e, Demon Lord'larına karşı, Chaos, e, pardon, Chaos Demon'larına karşı, Chaos şeytanları, o şeytan tanrılarının hizmetkarlarına karşı savaşıyorlar ve insanlığı, belki de Empire'ı koruyan bir ön cephe e, olarak e, yer alıyor Kislev. E, oyunda Kislev'i böyle göreceğiz ama Mortal Empires modu açıldığı zaman Kislev'le dünya fethi de yapabileceğiz ama Mortal Empires'ta daha bir vakit var. Şu an ana kampanyada şeytanlara karşı mücadele edilecek veyahut da Chaos Demon God'larına karşı diyelim. Ee, evet, e, bir de Çatay var. Ee, onun dışında Demon'lar var. Chaos Demon'lar var. Ee, onlara da bakabiliriz. Ee, videoyu e, beğenirseniz ve yorumlarsanız eksiklerimizi, yanlışlarımızı da söyleyin lütfen. Ve kendi düşüncelerinizi de belirtin. E, yorumlar kısmına yazarsanız güzel olur. Kanala abone olursanız da iyi olur. E, Warhammer iki videomuz beğenilmişti. E, ona da bakabilirsiniz. Warhammer ikideki bütün ırklar, işte hero'lar, faction'lar, özelliklerle ilgili böyle bir genel sohbet havasında, başlangıç rehberi havasında bir videoydu. Şimdi de oyun çıkmadan e, Warhammer evrenindeki orijinal lore'unu anlatmış oluyorum. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.